Bizler kavga ve kaos çözümleri isteyenleriz. Bizler Adana Demirspor'un sosyal medya üzerinden değil, liyakatle seçilmiş profesyonel yöneticiler tarafından yönetilmesini bekliyoruz. Adana Demirspor Başkanlığı yapmak binlercemizin hayali, hepimiz için kutsal bir görev. Bu görevde kim varsa her zaman hakkını vermeli. Adana Demirspor Başkanlığı kutsal bir makam. Göreve gelen bu görevi en iyi şekilde yapmalı. Bu asli bir görev olmalı. Bu makamda olan kişi başkanlık için oturduğu koltuğun ağırlığını fark etmeli ve kimseyle sürtüşmemeli. Nispet yapmamalı, saygınlığını korumalı. Adana Demirspor taraftarı vefasını da sabrını da uzunca bir zaman gösterdi. Çözüm için bekledi. Fakat kulüp içerisinde çalışan emekçinin dahi maaşını aylarca alamadığı bir ortamda bizler önümüzde bir çözüm süreci göremiyoruz. Sürekli oyalanmaktan sıkıldık. Her geçen gün daha da geriye gittiğimiz aşikar. Bizler olayların kişiselleştirmesini istemiyoruz. Fakat göz göre göre de camiamızın bitkisel hayatta bekletilmesine izin vermeyeceğiz.
Bu bir haykırıştır. Bu haykırış bir süre daha bu şekilde devam ederse camia olarak daha fazla sakin kalamayacağımızı görmekteyiz. Sürecin bu isyana dönüşmesi kimseye fayda sağlamaz. Derhal ve ivedilikle burada bulunma amacımızı hatırlatır nitelikte Sayın Başkan'a çağrımızı yineliyoruz. Ya hallet ya devret Sayın Sancak! Ya!